Evet Yunus Bey, telefonu bozdun. Böm böm bakarsın şimdi öyle. Sana kim dedi telefonu at yere diye? Abin küçükken dört beş tane telefon bozdu zaten. Birini balkondan attı dördüncü, beşinci kattan. Aşağıdan yamuk yumuk teslim aldım ama çalışıyordu hala. Seninki de bayağı bir dayandı o kadar darbeye rağmen artık
Bir göster telefonu.
nasıl attıysan ana ekranı gitti. Yok telefon bir daha size. Üçünüz de mahrum kaldınız. Anneniz de bakamıyor. Ben de arada kanalıma girip like atıyordum. Görüntüleme yapıyordum. Komple ailecek bizi mahrum bıraktın oğlum. Ne yapacaksın o bozuk telefonla şimdi? Bakarsın öyle böm böm. Değil mi kızım?
Evet.
Evet aşkım. Kızım da bakamayacak artık. Ağlayan bebekleri izliyordu. Kedilere bakıyordu.
Bir de adam yapıyordu ki bebekleri yemek yapıyordu adam bebekleri. Onu da izliyordu.
Ona da mı bakıyordu?
Hı hı.
Artık bakamayacak.
Evet. Çünkü telefon yok oldu.
Bunlar ne renk renk? Adam mı bunlar?
Evet. <laughs>
Uyuyorlar herhalde. Yatmışlar.
Yok hazırlan.
Dört tane sarı, iki yeşil, iki kırmızı, dört mavi.
Daha çok yaptım. Hazırlanıyorlar.
He, hazırla bakayım. Adamlar. Irkçılık yapıp kavga etmiyorlar değil mi? Sen kırmızısın, sen yeşilsin diye.
Hı hı.
İyi.
Ama kızım da kavga ediyorlar.
Kızınca herkes kavga eder. Önemli olan kızınca sabırlı olmak, sükut etmek.
Yemeklerimizin çoğunda kullanırız. En çok da et yemeklerinde. Herkes sever.